Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün öğreneceğimiz dokuzuncu harf U harfi olacak. U harfi alfabemizdeki sesli harflerden, ünlü harflerden biridir. U harfinin söylenmesi, okunması çok kolaydır. Şimdi U harfi okul kitabından sayfa altmış sekizi açıyoruz. U harfi ile ilgili ilk önce büyük U ve küçük U'yu yazma çalışması yapıyoruz. U harfini yazarken bir, iki hamlede yazıyoruz. bir, iki. Büyük U, küçük U. bir, iki. bir, iki. bir, iki. İki hamlede büyük U ve küçük U'yu yazabiliriz. Büyük U'yu yazarken birinci, ikinci, üçüncü satıra kadar boyunu uzatıyoruz. bir, iki hamlede U harfi. U, U, U. Küçük U'muz U, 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 U. Noktaların üzerinden geçerek U harfini tamamlıyoruz. U harfi, U, U, U. U harfini okul kitabında sayfa altmış sekizde tamamlıyoruz arkadaşlar. U harfini yazarken iki hamlede yazıyoruz. U, U, Umut, Uşak, Ulu. U harfi. U harfini büyük U ve küçük U olarak kitabımızda yazmamız gereken satırları yazarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi U harfi ile ilgili okuma ve yazma çalışması yapalım. U, U, ul, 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 uk, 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 un, un, um, um, l, u, lu, lu, k, u, ku, ku, n, u, nu, nu, m, u, mu, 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 m, mum, mum, m, u, mu, m geldi, mum, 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 mum.
O, K, U, Ku, oku, oku. O, ku, o, ku, o, kul, kul, okul, o, kul, okul, okul, okul. Okul kelimesini de artık yazmayı biliyorsunuz. Şimdi okul kitabımız sayfa yetmişi açalım. Un, ele. Un, ele. Un, ele. Nokta, cümlemiz bitti. Un, ele. Oku, Numan, oku. Oku, Numan, oku. Oku, Numan, oku. Oku, Numan, oku. Nail, o, okul. Nail, o, okul. Nail, o, okul. Buradaki metnimizi okuyalım. Muni, elin mumlu. İki kulak kumlu. Okulu mokulu, mum kokulu. Muni, elin mumlu. İki kulak kumlu. Okulu mokulu, mum kokulu. Okulu mokulu, kum kokulu. Arkadaşlar sayfa yetmişteki çalışmamızın en alt satırında sekiz rakamı vardır. sekiz rakamını daha önce biz sizlerle öğrenmiştik. Ritmik sayma çalışmalarımızdaki ikişer, beşer ve onar çalışmaları tekrar ediyoruz. İkişer, beşer ve onar sayı saymayı, ileri ve geri saymayı da öğreniyoruz. sekiz, sekiz, sekiz. Evet, okul kitabımızdaki bu çalışmamız bitti. Şimdi ben size farklı bir çalışmaya devam ettireceğim.
U harfi ile ilgili uçak. Uçakta U var mı? Evet. Uçak U ile başlar. Horoz derken U var mı? Yok. Üzümde U var mı? Hayır. Kuzu. Kuzuda iki tane U var. Mum. Mum yazmasını artık biliyorsunuz. Mum, mum, mum. Mumda U var. Okul. Okul yazmasını artık biliyorsunuz. Okulda U harfi bulunmakta. Ördek. Ördekte U yok. Kulak. Kulak yazmasını da artık biliyorsunuz. Kulak, kulak, kulakta da bir tane U bulunmakta. U harfini yazarken kaç hamlede yazıyorduk? U harfini bir, iki hamlede, bir, iki hamlede, bir, iki hamlede U harfini yazabiliyoruz. Küçük U'yu yazarken de yine aynı şekilde U, U. Evet, küçük U'muzu da ikinci ve üçüncü satır çizgi aralığında yazıyoruz. U, U, uzun, U, uçak, U. Yeniden U harfi ile ilgili hece çalışması yapalım. Un, ul, uk, um, ul, un, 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 ul, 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 uk, uk, um, um, un, ul, uk, um. Evet. Şimdi diğer hecelerimize bakalım. Ve bu hecelerle ilgili yazı çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Lu, lu, ku, ku, nu, nu, mu, mu, lu, ku, nu, mu, lu, ku, nu, mu. Kelimelerimizi okuyalım. Unlu, unlu, unlu. Konu, konu. Kule, kule.
Koku, koku. Öğrendiğimiz dokuz harfle kolaylıkla kelimelerin birçoğunu yazabiliyoruz artık. Onlu, onlu. Onlu, onlu. Kuka, kuka. Kukili de yazabilirsiniz artık. Kukuli, kukuli vardı ya, hatırlar mısınız çizgi filmde? Evet, diğer okuma çalışmanızı da yapmak istiyorum. Diğer okuma çalışmamızı da yaptıktan sonra bu dersimizi burada bitiriyoruz. Bu metni de sizin kendiniz evde ben okurken durdurup okumaya çalışmanızı ve defterinize yazmanızı rica ediyorum. Un, ele, un, ele. Anne, iki kilo un al. Anne, iki kilo un al. Nine, iki elek al. Anne, unu ele. Anne, unu elekle ele. Artık siz kelimeleri hızlı okuyabilmelisiniz. Sesleri birleştirmeyi biliyorsunuz. Harfleri tanıyorsunuz. Bildiğiniz harflerle ilgili bol bol okuma yazma çalışması yapmalısınız. Nine, unu ele. Nine, unu elekle ele. Anne, elin unlu. Anne, elin unlu. Nine, elin unlu. Nine, elin unlu. Anne, elekli unu alma. Anne, elekli unu alma. Nine, unlu kek alma. Nine, unlu kek alma. Sevgili öğrencilerimiz, U harfi ile ilgili yazı çalışması, okuma çalışması ve bol bol metin okuma çalışması yaptık. Sizlerden ricam, sizler de evde bol bol tekrar ediniz. Son olarak birkaç tane kelime örneği vermek istiyorum ve dersimizi burada bitireceğiz. Okul, okul, lokum, lokum, Kulak, kulak, kulak. Kukla, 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 kukla. Değerli arkadaşlar, buraya kadar öğrendiğimiz kelime ve heceleri bol bol okuyorsunuz, tekrar ediyorsunuz. Ve siz de evde varsa hikaye kitaplarınızdan U harfi sonuna kadar kitaplarınızı okumalısınız. Şimdi yıldız sorumuz geldi. Yıldız sorumuzun cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Okula kum alma. Okula kum alma. Okula kum alma. Yıldız sorumuz arkadaşlar. U harfi ile ilgili okul kitabımızdan, varsa çalışma sayfalarımızdan U harfi ile ilgili çalışmalarımızı bitiriyoruz. Bol bol okuma ve yazma çalışması yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, U harfi ile ilgili çalışmamız da burada bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın.